Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte markette bir gün geçiriyoruz arkadaşlar.
Evet.
Uzun zamandır video çekemiyoruz arkadaşlar. Ee, <laughs> Ece'nin evimize ayırdık ve iki tane dükkan açacağız arkadaşlar. O yüzden uzun zamandır video çekemiyoruz.
Birazcık hızlı olmamız gerekiyor.
Çünkü geç kalacağız arkadaşlar.
Evet.
Burası giriş yerimiz arkadaşlar. Bunun ismini unuttum. Burada sepetlerimiz var arkadaşlar. Burada ekmek reyonumuz.
Evet.
Buradan alıp istediğimizi alacağız. Burada tatlılar var arkadaşlar. Sonra burada bakım eşyalarımız var.
Çok güzel tatları. Temizlik.
Makyajlar, temizlik var. Burada iki tane kasamız var. Bir tanesi büyük, bir tanesi küçük. Ben marka poşetlerini sevmediğim için böyle tatlı bir yüz seçmek istedim. Arkadaşlar geçelim. Burada içecekler var.
İçecek.
Ben bunun için o kadar çok çabaladım ki arkadaşlar valla.
Ben yoktum burada.
Ecrin de diğer dükkan için çalıştı.
Dükkanımızda.
Arkadaşlar Gülce ve Elif çok güzel. E...
Lego.
Hayır Lego değil. Şey kursa gidiyorlar ve oradan bizim dükkanımız için çok güzel bir e, Lego taza Lego değil de neyse.
Ne?
Şey tasarladılar arkadaşlar. Çok tatlı bir şey.
Evet.
Burada kahvaltılıklarımız var. Reçeller, yumurtalar, yoğurtlar falan.
Yumurta falan.
Arkadaşlar burası depomuz var. Depo e, biz dinleneceğiz. Dinlenmek için koltuk alacağız. Daha almadık. Burada e,
Otobüs falan gelecek bizim eksik malzemelerimiz.
burada öyle şey alacağız arkadaşlar.
Alacağız oradan.
Burası da öyle bir yer. İkinci kata geçelim arkadaşlar.
Hemen geçelim. Hemen hemen hemen.
Hemen. Arkadaşlar buradan başlıyoruz.
Evet geldik.
Burada tuvalet kağıdımız var. Bir de mutfak kağıdı. Ee, çocuklar için reyonlar, reyonumuz var.
Akşam bez. Beni oynatıyorsun.
Akşam bezi, sabah bezi, emzik ve sabun var arkadaşlar.
Beni oynatıyorsun.
Püre var arkadaşlar. Slime var, oyuncaklar var.
Çocuk püresi.
Bir de biberonlar var.
Biberonlar var.
Arkadaşlar o süt varmış gibi gözüküyor ama yok. Onun ambalajı öyle. Hayvanlar için küçük bir yer var. Sonra e, soslarımız var, reçellerimiz var.
Çok güzel oldu.
Bir de e, bisküvi gibi bir şey var. Tuzlu arkadaşlar. Burada da cips gibi bir şey var. E, sonra çimen gibi bir şey, böyle tatlı. Garip. Ben de anlamadım.
Ama tadı çok güzel. Denedim ben.
Burada da e, yılbaşı için böyle garip şeyler hazırlıyorlardı. Ben de hazırlamak istedim. Hazırladık. E, so, e, ay.
Cadılar Bayramı.
Cadılar Bayramı için keseler hazırladık arkadaşlar. Geçti ama biraz.
Çok güzel.
E, sonra un var.
Ama bir şey olmaz.
Malzeme var. Şeker ve çikolata sosumuz. E, kahve, çikolata, fındık ezmesi, bir de e, krema gibi bir şey arkadaşlar çocuklar için.
Kahve. Tatlı şeyler. Krem, krema. Evet.
Sonra e, burada salçamız var. Sonra limonumuz var kesilmiş.
Kesilmiş.
Şeftalimiz de var.
Çok güzel.
Krem şantimiz, çaylarımız var böyle küçük büyük. Sonra yemekler için, tavuklar için bir şey, sos. Sonra e, Şey, tatlı değil bu.
Tatlı. Çok güzel.
Tatlı değil bu.
O ne? Cips.
Cips gibi bir şey arkadaşlar. Bu da tatlı şey bu.
Ben yapmıştım. Çok güzel.
Uzun şeker gibi. Bu da evet Ecin dedi bu.
Çok güzel.
Kurabiyemiz var. Burada burada gevrek, gevrek gibi şeyler var. Şu ikisi çok gevrek değil ama neyse. Burada makarnalarımız var. Burada unlarımız var.
Makarna reyonu.
Burada donat şeyi yapılmamış ama. Burada da yağlarımız var arkadaşlar.
Burada da
Diğer yere geçelim hemen.
evet arkadaşlar hemen geçelim.
Hızlı olmamız gerekiyor arkadaşlar.
İçecek reyonu.
Arkadaşlar içecek değil burası.
Ha.
Arkadaşlar abur cubur reyonumuz var. Sonra biz unuttuk su koymayı. Bir tane reyondan aldık, su koyduk oraya. Ee, abur cuburlarımız var burada zaten <coughs> ya görüyorsunuz.
Evet.
Aynı şeyleri koyduk arkadaşlar. Çünkü onlar abur cuburdu.
Abur reyonu çok güzel.
Burada jelibon reyonumuz var.
Alayım mı?
Elimize hayır. Şimdi alma, boş ver gitmesin. Arkadaşlar çok güzel burada. Sonra e, burada dondurmalar var.
Dondurma. Evet.
Ya kış ama ben biliyorum. Ama ben tabii ki de ben de yiyorum kışın. Canım çekince. Arkadaşlar şunlar pastalar arkadaşlar. Böyle pasta aldık.
Evet. Özel yaptırdık.
Ee, bizim neyse onu söylemeyeyim şimdi.
Söyle.
Burada da etlerimiz, e, banana var.
Et.
Donmuş meyve var.
Bu tavuklar.
Burada tavuk, et falan. Burası da manav reyonu. Ecin sadece burayı yaptı arkadaşlar. Ee, ben şurayı yaptım. Ecin de şunları yaptı arkadaşlar. Burada sebze şeyimiz var.
Ben çünkü diğer dükkandaydım.
Evet arkadaşlar. Böyle arkadaşlar yani çok bir şey yok. Burada soğan. E, bu ne lan? Ha şey bu.
Mantar.
Evet, üzüm, elma, şeftali, havuç gibi şeyler var arkadaşlar.
Mantı. Ay mantar.
Hemen açmaya gidelim aşağıya arkadaşlar. Hızlı olmamız gerekiyor arkadaşlar.
Çünkü arkadaşlar çok geç kaldık. Acayip geç kaldık. Biz bu videoyu çektik normalde.
Hoca, abartma. Sonra kamera e, şey gitti.
Ama gitti.
Flash. Flash gitti.
Şarjı bitti.
Kaç kere denedik hatta arkadaşlar. Bunun için özür dileriz.
Tamam.
Hemen devam edelim. Arkadaşlar hemen geliyoruz.
Geldik.
Şimdi zaten şey açtık biz aslında da. Şu an gelmediler. Kim nerede dursun?
Ne fark etmez.
Tamam. Sonra değiştireceğiz arkadaşlar zaten. Ee, sonradan gelecekleri için onlar. Yani yeter ya, çalışabiliriz diye düşünüyorum.
Yani.
Bekleyelim gelmelerini.
Bu arada biz çalışmayacağız burada. Biz en çok on ben en çok diğer dükkanda daha çok vakit geçireceğim.
Ee, şey arkadaşlar biz şu anlık size şey yapacağız. Gösteriyorum. Birkaç video çekeceğiz burayla. Sonra zaten biz çalışan alacağız arkadaşlar.
Evet.
Neyse bekleyelim biz.
Evet.
Arkadaşlar yarım saat, bir saattir kimse gelmiyor valla.
Evet. Bu da gariban gibi bekliyoruz.
Sıkıldım, bir tane şey mi içsem şuradan? Ay neyse bozulmasın.
Hayır.
O kadar güzeldi. Neyse biz biraz daha bekleyelim arkadaşlar. Hoş geldiniz. Buyurun buyurun lütfen alın bir tane.
Hmm, ne kadar güzel.
Şuradan yuttum.
Sen de aşkım.
Hmm. Ay, çok güzelmiş.
Evet.
Almak ister misiniz? Aa, yok teşekkürler. Gel hayatım.
Yediniz, alsaydınız.
Hayır. E, çok bir şey almayacağız zaten. Bunu alalım aşkım.
Tamam canım.
Ben bunu sen zaten bunu. Sen bunu ben.
Ay ne kadar güzelmiş.
Ay yeni açılmış bile çok güzel.
Ekmeklerden alalım, evde ekmek çok az kaldı. Yetmez. Ben iki tane ekmek yiyorum günde.
Benden daha fazla yiyorsun hayatım.
Ya spora başlayacağım.
Ya şey paket falan almayalım.
Çıkmasayım.
Bundan alalım. Bunu, ben sadece bunu seviyorum çünkü. Bir tane yeter.
Tamam, seni seviyorum. Ay yetmez de çok olur.
Yeter zaten evimiz uzak, çok ağır şeyler almayalım.
Tamam o zaman.
Taşıyamayız.
Tamam. <gasps> Tatlı mı? Ben bunların hepsini alırım.
Hayır hayatım ya ama. Fakiriz fakiriz.
Tamam. Almayalım bundan. Gerekli şeyleri alalım.
Yani. Aa.
Ay ben bundan parfüm almam gerekiyor. Parfüm.
Az önce ne dedim ben hayat?
Ama bak bu çok önemli bir şey. Ter mi kokayım? Ter mi kokayım? Pis mi kokayım? İğrenç mi kokayım? Ay çok güzel kokuyor. Aldım.
Temizlik malzemesi gerekiyor mu?
Yok gerekmiyor, gerekmiyor. Geçen çıkmaz ayın çıkmaz.
Çıkmaz ayın son çarşambası.
Son çarşambası alırız.
Öyle bir şey yok. Ama tam buradan hiçbir şey almıyorsun, makyajlara bakma. Hoş geldiniz.
Geldi müşteri.
Sus kız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ee, yardım edeceğimiz bir konu var mı? Yok.
Tamam. Üst, üstte neler var bize söyleyeyim mi? Yok gerek gerekmiyorsa biz.
Ee, siz ne lazım? Ona göre biz sizi yönlendirelim.
Et, et ürünleri lazım böyle.
Ee, tamam.
Sebze, meyve.
Ee, e, şey yürüyen merdivenden çıkın solda hanımefendi.
Tamam, teşekkürler. Gel hayatım.
Senin sesin niye değişti hayatım?
Boş ver, boş ver. Bazen öyle oluyor, hastayım. Bekle, kahvaltılık içecekler falan var canım.
Ha, zeytin alalım hayatım.
<clears throat> Evet yok bizim ya.
Süt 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 çok gerekiyor. otuz gündür sütümüz yok.
O süt mü? Ben onu şey zannettim. Bulaşık deterjanı.
Dolapta niye olsun hayatım?
<laughs> Bilmiyorum.
Hadi gel çıkalım.
Ay ne kadar güzel. Gel.
Şuradan bir şeyler mi gözükse kimse yok gene.
Ay. Ay bilmem ki kameram var. Kameram vardır burada.
Ay yok hayatım baksana ya. İlk katta da yoktu zaten, alalım.
Tamam tızlayak.
Gel gel gidelim.
Jelibon. Ben bundan yerim.
Şimdi bunlar bir şey bir şey yapar, ben gideyim. Hanımefendi.
Ay şu jelibonlardan deney, deneyebiliyor muyuz?
Ee, hanımefendi maalesef parasını vermeniz gerekiyor.
Ya bir tane yiyecektik.
Ama hanımefendi e, olmaz.
Kalmadık malımıza.
E, niye alıyorsunuz o zaman?
Burada bunların tarihi mi geçti?
Hanımefendi her şey yeni. Yeni açtık dükkanı.
Hı. Şey bunun fiyatı, şu bardağın fiyatı kaç?
Ee, o yüz elli T L hanımefendi.
Çok pahalıymış.
Ama
İkisi mi yoksa teki mi?
bir tanesi yüz elli lira.
Ha, manav reyonu. Gel hayatım, sen niye onun yanındasın?
Et alacaktınız.
Geç. Et de alacağız.
Tavuk tavuk. Kesemiyoruz zaten.
Tamam. Tavuk alalım yeterli ya. Bir daha geliriz ya buraya. Bir şey.
Hayatım evimiz uzak ya.
Geliriz, boş ver. Bir şey söyleyeceğim. Kamera. Burada kamera var mı?
Hanımefendi daha gelmedi kameralar, kameralarımız.
O zaman niye açtınız? Yani birisi çalabilir bir şey.
Hanımefendi her katta bir sorumlu olacağı için ha, lazım değil.
Anladım.
Hayatım hadi gel. Param yok.
Ya mal mısın ya? Evde limon yok, limon limon. Poşet mi? Yok mu burada poşet?
Hanımefendi unuttuk maalesef.
Unuttuk ne ya?
Siz koyun, biz aşağıda e, veririz size.
Ay almayacağım. Var mı? Ay şunu ben yiyeyim bir ya.
Hanımefendi.
Ne?
Hanımefendi benim olduğumu görünce ne yapıyorsunuz ya?
Efendim? Ye, koklayacaktım.
Hanımefendi ellerinizi öyle sürmeyin lütfen.
Nasıl alayım o zaman?
Tamam öyle çok dokunmayın. Alacağınızı direkt alın bırakın.
Tamam o zaman. Bir tane limon yeterli. Tamam gidelim biz canım. Zaten bize burada alışveriş yaptırmıyorlar.
Hanımefendi siz saygısız mısınız? Hanımefendi siz ne kadar saygısızsınız.
Ay. Acaba orada ne vardı ya? Çok merak ettim. Ay gidelim biz.
Beni geliyor.
Gelmezsen şaşardık.
Şaşın.
Gel hayatım. Buyurun.
Aç.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ee, şey limonu en son verir misiniz? Tut hayatım.
Ay tutarım. Şu kız.
Poşet ister misiniz?
Tabii ki de ben bunu elimle mi götüreceğim hepsini?
Kaç tane istersiniz?
Ay dur şunu tartma yapmadın.
Ee, tartalım hemen.
E keşke söylemeseydim ya.
Hanımefendi.
Ne?
Yok bir şey. Bir dakika.
Bunu bile tartamıyorsunuz işte.
Tart. Tamam. yedi lira bu. Yok pardon üç lira.
Ha, ben yedi mi ne yedi mi dedim yani.
Buyurun poşet.
Poşet kaç lira?
yirmi beş kuruş.
Hmm, bedava olsaydı daha iyiydi. yirmi beş kuruşu ne yapacaksınız?
Hanımefendi kâr etmeniz gerekiyor. Kıtmasın. Evet.
Hmm, hemen koyayım.
bin beş yüz elli üç T L yetmiş beş kuruş hanımefendi.
Ne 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 ne?
Hanımefendi.
O kadar parfüm falan almışsın. O parfümlerin hepsi orijinal. Biz onun yani orijinal olmasına göre biz onları yarı fiyatına satıyoruz. Yani.
Döke döke aldım. Temasınız var mı?
Kaç liraydı? Evet var.
Okutun lütfen. Tamam. Dur bir dakika. Buyurun. İyi günler, yine bekleriz.
Bir daha. Hı hı. Çok beklersiniz beni.
Hmm, beklemiyoruz zaten ki.
Bir daha da gelmeyeceğim buraya. Hayatım burası kazıklayıcı ya. Kazıklayıcı. Bir de orijinal.
Sen istedin buraya gelmek.
Ya yenidir belki, ucuzdur diye.
Bence yeterince ucuz.
bin beş yüz ne hayatım, bir de fakir istiyordun yani. Yine bekleriz. Almak ister misiniz?
Yak.
Sana yok dediğimde evet mi anlıyorsun? İlk başta yok dedik. Şimdi kararımızı işlemiyoruz. Hayır, hayır, hayır. Sinirlendim.
Tamam.
Ne alacaktım?
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ne oldu? Ekmek, süt, peynir. He. Poşete gerek. Ay, arabaya gerek yok. Annem hangisinden demişti? Bundan alayım. Güzel gözüküyor. Çok güzel gözüküyor. Yok.
Anneciğim.
Neyse. Neydi? Ekmek, süt, peynir. Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Size yardım edebileceğim bir konu var mı? Yok, teşekkürler. Ekmek, süt. Ekmek, süt, süt, peynir, peynir. Hanımefendi. Buyurun. Şey, beyaz peynir hangisi? Ee, buyurun beyefendi. Evet, tamam, teşekkür ederim. Şöyle, ay dur sana gel. Kart mı nakit mi beyefendi? Nakit. Diğer taraftan. Bir dakika. Bu değil, bu yok. At. Ya bir dakika ya ya ya. Ee, hani falan. Ay.
Hani alsana şunu ya.
Ver. Sen niye yapmıyorsun lan?
elli T L.
Buyurun.
Buyurun fişinizi aldım.
Poşet olsun.
Ay e, ben size sormayı unuttum. Poşet olsun mu?
Evet.
Tamam.
Bu seferlik bizden olsun beyefendi.
Evet. Çünkü ben unutmuşum da.
Kendinde bir diyor musun?
Buyurun. Yine bekleriz.
Yine bekleriz.
Şunu şuraya koyacağım.
İyi günler. O oraya değil, o fiş. Ya biz bunu nereye koyacağız ya? Atsak mı bunu? Çok saçma. Atalım. Ben bunu depoya koyup geliyorum ben.
Tamam.
Şimdi de. Anne biz geldik. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Video mu çekiyoruz? Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Oo, bu ne?
Neye benziyor? Kıt.
Çok güzel. Oh, anne ben buradaki ojelerden alabilir miyim?
Kızım.
Hayır. Tabii ki ben sana sonra
Alır.
alırım.
Gülce parfümler çok güzel.
Oğlum şey annem. Hı. Ne oldu?
Teyze.
Etler yiyebilir miyiz?
O da lütfen ya.
Olmaz. Bak.
Çocuklarınızı kıyacak mısınız siz?
Size giderken alırız.
Hayır ben şimdi istiyorum teyze.
Olmaz.
Şimdi istiyorum. Hadi Gülce.
Kapattığımızda alırız. Olmaz. Hayır. Gülce. Sakın yapma bak ne olacağını biliyorsun. Annem çok kötü şeyler yapıyor bana. Sen bilmiyorsun. Keşke ayırmasaydık. Çocuklar niye gelmedi Atlas ve Yağız?
Oynar mı?
Onlar eve gittiler. Canları istemiyormuş.
Evet.
Şey teyze sizin evinize gittiler.
Babalam babamla gitti. Tamam. Ya, oturacak yer yok. Nereye oturacak onlar?
Şey ya ta, eşyalara bakacaklarmış. Eşya alacak yok.
Hı.
Ne, neyse unuttum.
Evet.
Eşyalar mı ne gelmiş herhalde hatırlamadım.
Gelmiş mi? Um. Aa, o zaman e, e, Hanife şeyde geldi. Buranın oturakları da geldi. Bizim eve sipariş etmiştim ben onları.
Ee, ne, onları yarın getiririz ya.
Tamam.
Anne biz de çalışacağız değil mi? Evet.
Siz üstte durun kızlar. Çünkü üstte eleman yok.
Evet.
E, öyle bir şey yapmayın. Ben çünkü sayım yapacağım.
Ee, fişler var.
Evet, bizde yedek kuşlar da var. Şurada ekranda yok.
Fişler kız neden? Ya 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 dur çöpe atalım. Onlardan yediğinizi anlarsak Gülce ve Elif sana da yaparım aynısını, sen bilmiyorsun. E, Gülce sana anlatır. Ne yapacak? Ne yapacak? Çok şey.
Ya teyze bir tane o zaman, bir tane.
Tam bir tane jelibon yiyebilirsiniz. Bak bir taneden fazla yerseniz.
İki tane.
Hayır.
Çıkışta veririz biz size.
Tamam gel. Şey depoya girsek biz. Hayır. Üste gidin bak. Hiç izin vermem. Tamam. <gasps> Çok güzel gözüküyorlar lan. Yani sendin annem dizdi.
Acaba şey yapacak mı? İki tane jelibon yesek mi?
Annem ne yani? Annem bana ne yapıyor biliyor musun? Şimdi bak.
Gerçekten öyle mi yapıyor?
Evet nişandın. Hadi gel bir tane jelibon ye.
Gel gel gel.
Oğlum kim dizdi bunları lan? Bunları çok güzel dizmiş.
Benim annem burada yoktu.
Ben ben ne yiyeceğim? Çilek yiyeceğim ben.
Ben de çilek yiyeceğim. Ben de ver.
Ya al bana ne?
Gıcıksın.
Tam bir çilek tadında.
Ben bunları koyacağım çıkışta.
Ya hayır boş ya. Anneanne ne yaptın?
<laughs> Bir şey olmaz. Annem dedim ki anne yanlışlıkla yaptım. E
Yesene çileğini. Yemedi ya. Gerizekalı ağaç yok.
ama olmuyor.
Gel ağacım elimle diyeceğim sana.
Efendim?
Hmm, üf, biz ayrıldık ya. Birlikte oyun canavarlıklar peşinde olamayacağız.
Evet neyse biz iki katlı evdeyiz ağlayın. Ama sizin de ev.
Biz de.
Ama bizim daha büyük.
Ama yapacak bir şey yok. Bizim, benim odamda ağaçtan gizli ev var onlarda.
Gösterdin ya zaten.
Onlarda gizli şeyler yaparız. Sen bizde kalırsın.
O gizli değil ki.
Evet ya, keşke oradaki o iş gizli olsaydı. Sen bizde kalırsın.
Sen de bizde kalırsın. Biz bir sürü şey alacağız, hayvan alacağız.
Çok güzel şeyler. Biz bizde bir tane köpek alacağız.
Hayır o ya size gelecek ya.
Ha evet, o ya bize gelecek.
Arkadaşlar biz böyle konuşuyoruz siz ama neyse.
Evet, annemler bize kızacak var ya. Bunları söylediğimiz için.
Neyse. Ne alacaktım ben ben? Hey abur cubur.
Evet evet. Ah, müşteri geldi.
Merhaba merhaba hoş geldiniz hoş geldiniz hoş geldiniz. Lazım ihtiyacınız var mı? Ee, küçük hanım sakin ol bakalım ya. Şey ilk günde heyecanlandım.
Biz de tamam tut.
Şey e, çikolatalar nerede? Abi şu, ya şu, abi burada.
Kör müsün abi?
Gelin göstereyim size. Sus gerizekalı. Buydu abi.
İşte size şun, e, siz bunlardan da alabilirsiniz. Bundan da alabilirsiniz. Bundan da. Jelibon çok güzel. Çok severim.
Evet denedik çok güzel. Valla çilekli çok güzel. Bal çok güzel.
Bal, bal döktük sonra yaradık.
Hmm.
Değil mi? Öyle oluyordu.
Hmm. Şey burada pasta var mı?
Aa, evet evet.
Vay vay vay. Bak burada şu kapalı şeylerde. Hmm, içini açıp bakalım. Ya abi, evet abi bakın. İlk önce bunu. Bu böyle beyaz bir pasta.
Çok güzel tadı. Benim annemle teyzem yapıyor.
Ee, şöyle böyle bir pasta.
Yok.
Ay dur bir dakika tut lan şunu.
Bu ne, benim annemle teyzem var yapıyor.
Tut.
Bunda da böyle var. Bu da çok güzeldir.
Ee, bu, bu da jelibon kaçmış, afiyet olsun abi, bizden olsun. Ay böyle bir ay burada güzel bir pastamız var çilekli, vallahi çok güzel. Bir
Çok teyzem yapmıştı. Veya bunu da biz sipariş de verdik. Bilmiyorum ben ya.
neyse abi burada bunu almayın siz.
Ne yapıyorsun ya?
Ay yanlış şey neyse.
Bence bunu alalım.
Ee, şey bu da bunu alayım ben. Ne kadardı? Ee, şey bilmem.
Biz nereden bilek?
He dur bir dakika.
üç yüz
Yok. beş yüz elli beş T L doksan beş kuruş.
doksan beş kuruşu gerek var mıydı bilemiyorum yani.
Hmm. Sen lan. Git işte.
Türkçe ne yapıyorsun? Ayıp ayıp.
Lan sen yaparken iyi.
Ama ben bilmiyorum.
Bir tane de lollipop alayım.
Başka. Başka bir şey almayacağım abi.
Vazgeçtim abi. Yok.
Ya biraz daha bir şey al ya.
Bu bizim ilk günümüz. Güzel bir şeyler.
Evet. Evet.
Size yardım edelim.
Bir şey al. Bunu al.
Dur bir dakika dur bir dakika. Hayır hayır.
Bunu al.
Hayır. Alma alma. Ah, dur. Ya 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 ya.